Ve Hakkı iniyor.
Bak buna benim yardım edin buna.
Tamam Hakkı in. <laughs> Yardım ediyoruz.
Gel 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 gel. Tamam, biraz sollu bir yere al. Sollu al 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 sollu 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 al al al. Tamam. Sağlı gel düzle arabayı. Sağlı gel, sağlı gel. Tamam gel gel sağlı sağlı gel gel.
Ber- Berkay hazırlan, abdest al.
Dur bir izliyoruz ya.
Frene basın. Soldan sağ yap.
Gusül abdesti direkt.
Abdestin var değil mi Berkay?
Tamam.
Abdest kurtarır mı?
Gidersin gel.
Besmele çek.
Besmele çek. Biliyorsun değil mi nasıl çekilir? Sağ yapma oğlum, sağ direksiyonu. Yürü.
Devam devam.
Sağ yapma. Sağ, şey sol yapma. Sağ yap.
Sol da yapma, sağ da yapma.
Böyle direksiyonla oyna yürü.
Ne yapacak?
Freni bırak. Vitese koy. Sağ yap biraz. Freni bırak. Bas amına koyayım.
Bak bırak desek de bırakmıyor.
<laughs>